Berberin kapısında bekliyorum. Berber de saçını kestiriyor. Bu arada kendime yeni labubu aldım orijinal. Bakın. Yani böyle işte kullanmak için filan. Kardeşimi bekliyorum. İşte görüşürüz. Çok seviyorum. Küpelerimi yine aldım bakın. Bir dakika oturayım şuraya. Şöyle balık. Görüşürüz. Çok seviyorum. Biraz sonra kardeşimi de çekeyim mi? Çekerim azıcık. Sonra kardeşime göstereceğim size bitince. Bakın şurada. Bakın şimdi göstereyim. Göstermek istemiyorum berberi. Erkek berberi. Ah, işte. Falan filan şekilde. İşte bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Okuluma gittim kaydımı vermeye. Öyle. Gezmeye gidiyorum. Görüşürüz. Başaracaksın her yerde. Başaracaksın her yerde.